Merhaba, ben Ela Cem Türker, Yasemin Karakaya Bilsem M F bir öğrencisiyim. Birçok kişinin her zaman aklında olan ve merak ettiği yalnız yaşayan bir yaşlı tanıdığı vardır. Çoğu zaman bu önem verdiğimiz yaşlı kimselerin sağlığı ve durumu hakkında endişelenmişizdir. Ayrıca tek başına yaşayan yaşlılar için de yalnızlık zor olabilir. Onların devamlı iyi olup olmadığını kontrol eden kimseleri olmadığı zaman kendilerini güvensiz hissedebilirler. Bu nedenle hem yaşlı yakınlarını hem de yaşlıları güvende hissettirebilecek, yaşlı yakınlarının endişelerini azaltacak, düştüklerinde yakınlarına haber verecek, zor durumlarında çok basit bir hareketle yakınlarına haberdar edebilmelerini sağlayacak bir cihaz yapılabilir mi sorusunu düşünmeye başladık. Bu cihaz yaşlının her zaman çok yakınında olmalı ve yaşlı her zaman ne olursa olsun, nerede olursa olsun ulaşabilmeliydi. Bunun tek yolunun giyilebilir bir cihaz olması gerektiğini düşündük. Yaşlılar için can yoldaşı olabilecek böyle bir proje geliştirmeyi bu düşüncelerden hareketle kendimize amaç edindik.
Merhaba, ben Duru Deniz Yumrukaya, Yasemin Karakaya Bilsem D E P bir öğrencisiyim. Bu projemiz yaşlının evinde kablosuz internet olduğu durumda mümkün olabilecektir. Projemizde kullandığımız sistemi iki parça olarak düşünmekteyiz. İlk parçanın yaşlının her zaman yakınında olması gerektiği için giyilebilir bir cihaz olmasını düşündük ve son olarak kola takılabilir bir cihaz olmasında karar kıldık. İki parça olan kola takılabilir cihazın Bluetooth fonksiyonu olacak. İkinci parçayı ise iletişim merkezi olarak düşündük. İletişim merkezi kola takılabilir cihaz ile Bluetooth üzerinden iletişim kuracak ve kola takılabilir cihazdan aldığı bilgileri bağlanabildiği kablosuz internet ağıyla tanımlı kişilere, yan, yaşlı yakınlarına gönderebilecek.